Özellikle Mayıs sonu ve Haziran başında yapılan reklam kampanyalarıyla portalden çok ciddi geri dönüşler almaya başladık. Daha önce hiç ulaşmadığımız bölgelerden, mesela Maldivler'den, Filipinler'den, İsrail'den, Hong Kong'dan, Avrupa'da hiç girmediğimiz pazarlardan ve Güney Amerika'dan da değişik talepler gelmeye başladı bize. Ay sonunda biliyorsunuz J C K Las Vegas fuarı var. Amerika bölgesinden ürünlerimizi tıklayan kişiler direkt soruları şu oluyor: Fiyat nedir? J C K'ye katılacak mısınız? Portali biz fuardaki randevularımızı ayarlama enstrümanı olarak da kullanıyoruz. Hatta ve hatta daha ilerisine gidip Almanya'da yapılacak Inhorgenta fuarı ile ilgili bile altyapı çalışmaları yapıyoruz. İstanbul'da yapılacak olan Ekim fuarındaki inşallah düzenlenir. Buna da hazırlık yapıyoruz. İhracatçılar Birliği'mize sağladığı imkanlarda dört önemli silahımız var ve biz ihracatta bunu kullanmaktayız. Bir tanesi bildiğiniz J-Box'ımız, dijital kataloglar. Portalimiz zaten kaçınılmaz. En son olarak da Global Jewellery News. Bu reklamların da bize çok büyük etkisi oldu. Son bir buçuk ayda ciddi bir ivme yakaladık. Dijitalden oldukça destek alıyoruz. İhracatçılar Birliği'ne çok teşekkür ediyoruz.